Merhaba, 1 dolar TL videosunda daha karşınızdayım. Dolarda dün 17.32 seviyelerini gördük ve 17.30'lara kadar geri gevşedik. Şimdi önemli bir talep yok. Merkez Bankası'nın açıkladığı verilere baktığımızda Merkez Bankası'nın rezervlerinin en düşük seviyeye geldiğini görüyoruz. Aslında zaten negatifte de görünümdeki de en düşük seviyeye gelmiş durumda. Yani Merkez Bankası geçen hafta müdahale etti diye ifade etmiştim. Müdahale etmiş olarak gözüküyor. Şimdi dolar TL tarafında en azından 17.70'leri görmemiz lazımdı. Ama talebin zayıfladığını görüyoruz. Talebin zayıflaması Merkez Bankası'nın biliyorsunuz haftaya toplantısı olacak. Bu toplantıdan itibaren yine artma potansiyeline erişecektir. Çünkü Merkez Bankası faiz indirecek mi endişesi piyasalarda yine tedirgin edici unsur olacaktır diye tahmin ediyorum. Şimdi içeride baktığımızda Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları var. Açıklamalarda 500 milyar dolarlık ihracattan bahsediyor ama şunu unutmamak lazım. Biz zaten 500 milyar dolar ihracat da yapsak bu dolar kurunun arttığı sürece vatandaşa hiçbir yansıması olmaz. Yani biz fakirleştikçe zengin olmaya çalışan bir durumda kalırız ama asla da zengin olamayız. Sonuç itibariyle biz aslında çok bir şey üretmiyoruz. Sadece montaj yapıp bir şekilde ihracatı gerçekleştiriyoruz. Ama burada bizim yapacağımız gelecekte değişim olması için gerçek manada evet üretim yapmamız lazım. Bu üretim için de yeni şeyler bulabilmek lazım. Ama tabii ki biz sadece eski düzende devam edip ihracatı artırmak için dolara değer kaybettiriyoruz. İnanın dolar 50 TL olsa bizim ekonomimizde herhangi bir düzelme yine olmaz. Yine bundan daha beter bir enflasyonla uğraşırız. Yani vatandaşa faydası olmayıp sadece ihracat yapanları zengin eden bir düzen içerisinde devam ederiz. Bunu unutmamak gerekiyor. Dolar TL tarafında destek noktalarımız tabii ki aşağı noktalarda kaldı. Oralara bir geri çekilme yaşamıyoruz. 17 TL'nin altını beklemediğimi ifade etmiştim. Faiz indirimi olduktan sonraki olabilme potansiyeli var. Faiz indiriminden sonra da 24 TL hedefiyle piyasalar beklentiye devam ediyor. Biz burada eğer 16,5 üzerinde 3 ay kalırsak 24 TL beklentisi Ağustos'un sonunda başlar diye tahmin ediyorum diyelim ve grafiklerde detaylı inceleyelim. 7 atlatmış bir dolar TL'nin üzerinden şimdi genel durumu değerlendireceğiz. Haftanın son gününde olacağız. Haftanın son gününde destek çizgisine tam değmiş noktadayız. Başlangıcımız şurada olursa bir şekilde üzerine atıp atamayacağımıza bakacağız. Yoksa bir kar realizasyonuyla karşılaşırız. Ama normalde şu görüntü bizi götürmesi gereken yer 17.70'ler seviyesiydi. 17.70'lere hamlenin gelmediğini görüyoruz. Yine bugün için bekleyeceğim en azından. Haftalık grafiğin haftalık kısmında 17.70'e doğru bir atak oluşturabilme potansiyeli oluşması sebebiyle. Şimdi şuradaki banda baktığımızda normalde buraya gidebilmesi lazım. Ama tabii ki başlangıcın şurada olacağını düşünürsek 17.29'ların dirençle başlayacağını ya da 17.35'lerin tam rakam verelim. 17.35'lerin Direnç olabileceği bir durumda olacağı için başlangıcımızın 17.35'lerde olması lazım. Yoksa bu hamle bir kar realizasyonuyla karşımıza çıkabilir diyelim. Aylık grafiğe gelirsek aslında aylıkta sadece bir oyalanma sürecinin durumunu anlatıyoruz. Biz burada birkaç ay oyalanacağız. Bu oyalanma da alt destek noktamızın 16.80'lerde, yukarıdaki direncimizi de 17.70'lerde olarak sayarsak 3 ay boyunca biz bu noktalarda oyalanacağız ve 3 ayın sonunda faiz indirimiyle birlikte 24 TL'ye doğru bir hamle yapacağız. Bu faiz indirimiyle birlikte durumunu unutmamak lazım. Çünkü faiz indirimi olmadan buraya gitmek için biraz daha zorlanırız. Çünkü piyasada talebin kesildiğini görüyoruz. Talebin Ağustos'tan itibaren, yani en azından turizm sezonunun bitmesinden sonra yukarı yönlü tekrardan başlayabileceğini düşünmek lazım. Burada dikkat edilmesi gereken durum şu, tekrar edeyim, 16.5'ların üzerinde kalıcılık sağlaması, 16.5'ların üzerinde kalıcılığı birkaç ay boyunca test etmesi, çünkü grafik aylık grafik. Yeşil ortalamaya gelirsek, yeşil ortalamadaki durumunda yükseldiğini görüyoruz. 16 TL'ye yaklaşmış durumda. Yani ne demektir? 16 TL destek demektir. Bir gevşeme olduğu takdirde yeniden giriş için pozisyon açmak isteyenler için 16 TL en iyi fiyat olarak karşımıza çıkacaktır. Bunun haricinde çizim grafikte 16.5 desteğimiz var. Diğer destek ve dirençleri tabii ki önümüzdeki günlerde yeniden yükseliş başladığı zaman değerlendireceğiz ama şu anda ilk direncimiz 17.70'te. Aslına bakarsanız 17.32'de direncimiz yok. Şimdi Euro TL kısmına geçersek, Euro TL'de Euro'nun değer kazanması sebebiyle yukarı yönlü bir hamle vardı. Şimdi burada 18.50'ler en önemli kısım. Zaten videolarda da anlattığım nokta bu. Burayı geçemediğimiz için satış yedi Euro ve şu anda da Euro değer kazanıyor. Tekrardan bakacağımız nokta 18.55'ler civarında. 18.55'in üzerinde günlük kapanış yapabilirsek işte o zaman dolarda yeni bir yükseliş hamlesi başlayabilir. Aynı zamanda Euro'da da. Çünkü burada 1 TL'ye yakın yeni bir bant açılıyor. Hatta tam rakam vereyim, 1.2 TL'lik Euro TL'de bir yükseliş rakamı açılıyor. Nasıl burada şu noktayı kırdığı andan itibaren 17.05'i kırdığı andan itibaren 18.40 dediysek 18.54'ü kırdığı andan itibaren de söyleyeceğimiz rakam 19.70 olacaktır Euro TL için. Bu aynı zamanda dolar TL'deki yükselişi de tetikleyecektir. Dolarda da yeni rekorlarla karşımıza çıkacaktır diye özetlenebilir. En azından 1.2 TL'lik yükseliş kaçınılmaz olacaktır diyelim. Aynı saatlerde altın videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.